Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle güneş fırınında patates pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi güneşte nasıl patates pişireceğiz onu göstereceğim. Şöyle bir tane karton. Bu kartonun üzerine alüminyum folyo yapıştırıyoruz. Alüminyum folyo yapıştırdıktan sonra bunu güneşi görecek şekilde ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra bunun arkasına şöyle taş mı koyarsınız artık, ben şimdi kase koyarım. Şöyle kase koyduktan sonra şurada böyle bu burada durduktan sonra kasenin şuraya şöyle koyuyoruz ve içine de patatesi koyuyoruz. Ben sadece bir dilim koyuyorum. Çünkü benim kartonum küçük olduğu için güneş ışını ancak bir tane patates pişirebilir. Ama siz bu güneş kartonu daha büyük ve daha alüminyum folyoyu daha iyi yaparsanız, yani daha büyük yaparsanız daha çok pişirme dereceniz o kadar artacaktır. Evet arkadaşlar, 2 gün boyunca patatesimiz dışarıda kaldı. 2 gün sabah 6'da ve akşam 6 gibi geri aldım. Yani sanırım 24 gün oluyor, 24 saat oluyor. Bu da bir gün ediyor. Yani bir gün boyunca dışarıda kalmış gibi oldu. Şimdi tadına baktığımda tadı öyle yenecek gibi değil yani. Hafif pişti. Yani çok az sert. Şimdi ben bunu 2 günde yaptığım için 2 günde oldu. 2 gün neden 2 gün oldu? Çünkü benim şu gördüğünüz hazırladığım kartonun boyutu küçüktü. Siz bunu daha büyük yaparsanız şu yanlarını şöyle tümle böyle Şunun gibi şöyle kapartarsanız yan taraflarını şöyle olacak yani. Şu yan tarafta bir tane şöyle, diğer yanlarına şöyle bir uzun şey yaparsanız sizinki daha kısa sürede pişebilir. Benim kartonum küçük olduğu için 2 günde anca pişti. Ama siz büyük karton yaparsanız bir günde pişme şansı var. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.